Merhaba arkadaşlar, sizlere şu anda Atatürk çiçeği bitkisi hakkında bilgi aktaracağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız çok memnun kalırım. Dünyanın farklı yerlerinde Ponsetya, Noel yıldızı gibi isimlerle anılmakta. Fakat bizim ülkemizde Atatürk çiçeği olarak bilinmekte. Bunun e, bu şekilde bilinmesi, Atatürk çiçeği denilmesinin sebebi de Mustafa Kemal'in bu çiçeğin ülkemizde yetiştirilmesine e, katkı sağlaması, çalışmalar başlatmış bizim ülkemizde de yetiştirilmesi için. E, bitki bilimciler de Atatürk çiçeği demeye karar vermiş. Genellikle kırmızı renkli yapraklara sahip fakat beyaz ve pembe renkli çeşitleri de mevcuttur. E, bu bitkimizin e, toprağı nasıl olmalı? Torf bakımından zengin, yumuşak ve geçirgen topraklardan hoşlanmakta. Çiçekçilerden ya da yapı malzemesi satan yapı marketlerindeki süs çiçeği toprağı diyerek e, alabilirsiniz. E, saksısı nasıl olacak? Saksısı altı e, suyun akacağı delikleri ve tablası bulunan bir saksıya ekmeniz gerekiyor. E, yılda bir kez saksı değişimi yapabilirsiniz. E, çiçeğin köklerinin rahatça büyüyebilmesi için her sene bir numara büyük saksıya geçiş yapın. E, güneş ve ortamı nasıl olacak e, Atatürk çiçeğinin? Ne sıcak ne de soğuk havalardan hoşlanıyor. Çiçeğin büyüyebilmesi için on on dokuz derece sıcaklık ideal. Aydınlık ortamlardan hoşlanan bir bitki. Doğrudan güneş ışığına maruz kalmamalı. E, bu yüzden hem serin hem de güneş ışığına maruz kalmayan pencerelerin e, kenarlarına koyabilirsiniz. E, yetiştirilmesi için bu şekildeki e, yerler en ideal alanlar. Sulaması nasıl olacak? Haftada bir kez e, sulayabilirsiniz. Sulamada kullanılacak su e, biraz ılık olması gerekiyor. Eğer bitkiye çok fazla su verirseniz mantar gibi hastalıklar e, görebilirsiniz. E, yaz aylarında bitkinin su ihtiyacı artıyor. E, bu yüzden haftada iki kez sulayabilirsiniz. Toprağını kontrol edersiniz. Bu şekilde e, altı delik olduğu için e, suladıktan sonra altının e, su kıs-, biriken su kısmını e, dökersiniz tabladan. E, hiç bekletmeden dökün. Aksi takdirde bitkinin çürümesi, kökünün çürümesine sebep olmuş olursunuz. E, Atatürk çiçeği nasıl budama yapabiliriz? E, ya kış aylarının sonlarına doğru bitkinizden yapraklar dökülmeye başlar. E, bu yaprakları bitkiden hemen uzaklaştırmayı unutmayalım. Mutlaka budama işlemi yapalım.
Budama işleminden elde ettiğiniz dalları çoğaltma işlemi için de kullanabilirsiniz. Atatürk çiçeği nasıl çoğaltılır derseniz, çiçeği çoğaltmak için kullanabileceğiniz ilk yöntem budadığınız dalları yeni bir saksıya ekmek. Ekim işleminin ardından toprak hep nemli kalacak şekilde sulanmalı. Bakımı ihmal edilmemeli. Oda sıcaklığının on yedi on sekiz derece olması gerekiyor. Bitkiden verim almanızı bu şekilde daha kolaylaştırıp basitleştirecektir. Çoğaltma işlemi için kökten ayırma yöntemini de kullanabilirsiniz. Bu yöntemde bitkinin kökünden yükselen yeni bitkileri dikkatli bir şekilde ayırmanız, torf bakımından zengin bir toprağa ekmeniz de aynı bakım işlemlerini uygulamanız yine gerekir. Ee, söylemiş olduğum gibi saksısını, sulamasını, bulunduğu yeri e, sizlere dile getirdim. E, yaprağından ve dalından e, bile tutan bir bitki. Aslında kolay, yerini sevdiği takdirde. Ee, şu anlık benim anlatacağım e, bu bitki hakkında bilgiler bu şekilde. Sizlerin sormak istediğiniz sorularınız eğer olursa yorum kısmına e, yazarsınız. Kısa sürede de cevap vermeye çalışırım inşallah. Ee, sizlere bol çiçekli, güzel e, günler dilerim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.